A'dan girelim abi İlker. Rifle çekin. Herkes rifle çeksin girelim bak. Temiz girelim. A üstü tırmanalım. A üstü aldım el bize.
Ya senin ben...
Bilmiyorlar. Hiç beklemedikleri yerden vuracağız.
Ha?
Oo,
Kim aldı?
Kanka Smo Köprüye doğru at.
Ben. Baba smoke buraya attım.
Oyna oyna oyna. Smoke attım bak. Smoke kapattı her yer CT hadi. Çok güzel smoke'lar hadi.
Köprüde adam var.
Köprüde adam var.
Geldi geldi yakından yakın yakın yakın. Kutu çıkıyor kutu çıkıyor lan tepeye çıkıyor. Bir daha bir daha. Yere.
Attım. Helal.
Helal.
Çok iyisiniz.
Tekrar A mı yapsak?
Tamam daha basma. A'ya basma. A'yı bekliyorlar şu an.
Bir daha bassana kanka.
Hayır kanka hayır.
Tamam tamam yapmıyoruz yapmıyoruz.
Neyse B yap gel.
Gel gel bekleyelim.
Yeah yeah. Pro yeah yeah.
Helal. Helal. Ay oyuncağın silah tüküreyim seni ya. Helal lan Akif. Oyna aya.
Köprü altı bir tane daha var.
Ördek avı yapıyor GRB'si.
Vuramadım. GR5 solda.
Oğlum CT ya CT.
Ölüyoruz ya.
Ben midden sızıyorum.
Işınlanıyor mu artık? Artık teleportlanmıyorum. Pingim 66 oldu çünkü. Hiçbir şey olmaması lazım.
Gotcha. Yeah, yeah.
O Akis Max'ı nereden buldun lan?
Var mı Niyazi?
Var tepe. Kazma ikidir kaçırıyor, yakalarsın aslında.
Live grenade.
Asi dikkat edin Asi.
Kanka 2 CT var. 67 vurdum
Yeah, yeah. Not on your life.
Ben ağzına sızdım kanka. Sal ağzını Edison.
Oradan bir yere bak.
Kanka bizim köprü smoke atabilir misin?
Canberk onların orada.
Akif.
Ay gel ay. <laughs> Adam şaşırdı.
Attım.
ATP'miş lan hala. 2'nin biri ATP.
B-side kanka. B-side.
Düşmeyin
GR base gitti. GR base geliyor.
Abi hepiniz doluştunuz. Girin abi boş. A boş. Mid'deki yakalayacaksın onu Emre.
A boş, A boş, A
GR, GR.
GR.
GR adam GR. Köprü dikkat. Altta lan CFG. Hah. Sol. Gerçek gerçek.
No can do. Not on your life.
99 yedim lan.
Alttan vuruyor. Evet.
Ara var mı acaba?
BR'dayım sızdım.
Kanka smoke'tan hiçbir şey gözükmüyor ya.
Barın 2, Barın 2.
Barın 2.
B long'tan baksana. Onu da düşür, B'ye gir.
Bir daha. Onun canı bir lan.
Çekil off.
Canı bir o. Sağda yakın. Edisyon. Bahadır yakın adam.
A6 sniper. A2.
B'yi aldık kanka. Niye B'ye gelmedi?
A uzun bastı. Evet. Jia bizim köprü gelecek 3 tane sonra. Bizim köprüye dön Jia.
Helal.
Bizim köprüye dön. Beni dinle. Bizim köprü.
İnfon gitti ama. Helal.
Helal sana bak oğlum. Nasıl oynatıyorum adamı.
Nerede? Var mı info?
Info yok. Artık C4 oynayabilirsiniz. Gere lan gere gere gere.
Tamam adam kendi base'den kendi yere.
Kanka 73.
Geldi.
Önüne geldi.
CT CT.
Edison önde.
Bahadır önüne.
Aynen.
Ah be.
73.
Helal be.
Helal lan. El bana yazar ha.
Helal.
Niye lan?
Vallahi sana yazar.
Güzel.
Oğlum midden yürüyerek BR'a girdim amına koyayım.
Hah.
Elemanlar hiçbir yer tutmuyor.
Oğlum duvara giriyorum duvara.
Live grenade. We got company.
QS at.
Aa, oğlum A'ya mı girdiniz lan? Haritaya bakıyordum. Oğlum ağzında al Jiar.
Oğlum.
Sana bakıyor.
Amına koyayım sızamadım ya.
Yakalasana da ağzını ya. AC yakalar mı?
A3 var. 3'ü de A'da, 3'ü de A'da, 3'ü de A'da.
B'deyiz. B'deyiz.
C4'ümüz yok.
A uzun 1, 2 A site.
CT.
C4'ümüz yok. Kill oynayın o zaman.
Uzun öldü. Bu da A top.
Info.
Alt alt. City.
GR.
Ya vuruyorum ölmüyor.
Geri döndü A'ya. A merdiven. Yukarı çıktı.
Yukarı çıktı şu an.
Kanka şu an tek tek verirsiniz. Bombayı al, bombayı kurma oynuyoruz şu an beyler.
Ben gidiyorum B'ye.
Bombayı kurma oynayın.
Ay gene donuyor lan.
Adam görü. Oğlum nasıl donacağım amına koyayım? 66 pingim var. Bende donmuyor.
Bir tane sıkıntı orada ya.
Emre sen kal. Yerleriniz çok iyi biliyor musunuz? Herkesin yeri çok iyi. Aynen ayı bak oraya. Herkesin yeri olmuyor. A tepe helal.
Sweet Bonanza.
Emre'den korktular, benden korktular bizi.
Sugar X-Max.
Gotcha.
Smoking grenade.
Live grenade.
5 sağ.
DC mi lan?
BR var. BR var. Kendi köprü var.
A alt, sağ alt. Tepe de var.
We got company.
Ağzım mı rushlıyor?
Vuramadım. Yok yok. A altta. Sağ alt var ya merdiven.
Çakır ölmeyecek misin ya?
AC altı var, AC altı var.
Tamam. Öyle artık be Çakır.
Ağzım rushladı kanka.
A uzun bastı. İki bastı galiba.
O ne oğlum?
O ne lan?
Koşarak vur.
Görmüyor.
Akif.
Sus.
Boş ver. Konuşuruz sonra yine.
Anladım.
Yok kanka.
Ha, pardon. Biliyorum kanka, bilerek dedim.
Burayı kesersin ya sen.
Yo yo kas.
Hayır olur yani.
İsmim Niyazi Berk Aslan.
Biri ağzında galiba.
Sağ olabilir mi acaba?
Aklım gitti ya. İkisi de ağzım, ikisi de ağzım.
İkisi de ağzım.
İkisi de double door tarafı.
Adam aklı gitmesi küfretti oğlum.
Adama etmedim lan. Yanlış olmasın.
Bombalar bitmiyor.
Biri sağında lan. İkisi de orada.
Kral ya.
I see him.
Tamam Cihat. Tamam kardeşim. Sensin.
Not bad, kid.
Beyara var.
Basa sağdan sniper kesiyor.
Akif çıkma, Akif çıkma, Akif çıkma.
Ace altı var lan.
Çakır. A3.
Ayı ne yapıyorsun?
Ping çıktı amına.
ATP yakalasana Ciğer. ATP kör attım. Yakala.
Sol kendi bir sol.
Kanka ağacı altı. Nice oğlum.
ATP son. Saçma bir sprey atmış. ATP de hala. Sniper. Çakır. Merdivenden atlamış olabilir.
13. 13 vurdum adama. 4 kill attığımda pingim 120 oldu. Diyecekler ki yine teleport alıyorsun.
Hold your horses. Shot 'em all. Found the bomb.
Oğlum adamlar en alt 2-0-7 gidiyor lan.
No can do.
Erdem buraları keser.
Dedik ve beni vurdu.
Oğlum, videonun her yerini kesiyorum zaten amına koyayım.
Kes kanka.
Tam bu videoyu yayınlama.
Hayır bunu yayınla ya.
Ağzın 2. Kör attım oynadım ben ağzını.
İkisini arka arkaya yayınla.
Ağzını oynadım ben gel.
Ağacı altı var lan.
Biliyorum.
99 saat.
A yürüyor beyler.
A6 vurun. A'dayım. ATP'deyim. A GR. Hard kesiyor. Yok geri kaçtı. Son GR beyler B tarafı. Kendi de.
Gotcha.
BRH yapalım gel. Gel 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 BRH patlar.
İyi canım aslında.
C4 lazım. Gel abi. 5'i atacağım ben, gir.
Van var, van var.
Oğlum 30 lan.
Baba,
Ah be JR.
5 5 4 4 5. Bir ara bir daha var. Bir ara bir daha var. Basıyor, bir ara geldi.
Flash bomb.
Bekledi orada. Seni bekliyor.
Aa, bizim base, bizim base, bizim base.
B-Long lan. B-Long alayım, B-Long.
Belong 2.
Emre tek kaldım zaten.
Oğlum üstüme nasıl atladın sen amına?
Bizim memleketin abisi de geldi.
Mermiler nereye kaydı Niyazi?
Yeah. Gotcha.
Oğlum kendi köprü var, köprü altı var.
Oo, ATP 2.
Gel gel pikleyelim.
Smoking grenade.
Hadi.
İki vurdu orada.
Oo, bir tane daha aldım.
Solunda solunda solunda.
Güzel.
Şey.
Oyna ayağa, oyna ayağa. Helal lan Ruiz.
A'ya girin kanka, ikisi B. Tamam, ikisi B. İkisi B.
Adam otoban yaptı ayağı.
Flash bomb.
C4.
C4 yine base.
Edison'da.
Al kaç bari.
C4 gibi anlaşamıyoruz ya.
DC.
Site'ları tamam alıyoruz da C4 yok ya.
Bitti adam.
Kendi city'ymiş ya.
GR. Yere.
Nereye gidiyor?
Bir de A'ya doğru geldi sanki. Daha da A'ya geldi, A'ya geldi.
Geriden geldi. Geriden geldi.
Sağda, sağda, Edison.
Geriden geldi. Sağdan geldi.
Aynen orada Edison.
Tamam kanka, bombayı kurun. 3 kişi neyi bekliyorsunuz?
CT'ye bak kanka.
3 tane çakal.
Oğlum bizim köprü, bizim köprü, bizim köprü.
CT bakıyorsun değil mi?
Bizim köprü. Yardıma çıksana da.
Kal orada Emre, kal kal.
Emre kal sen.
Sana bakıyor. Helal lan. Helal lan.
Kadar hızlı döndü lan birader.
Yeah. All right, all right, all right. Live grenade.
Kendi de bir var. Kendi köprüsü var.
Box'un 1 sniper.
O ne kanka ya? City 2.
Tepe mi Niyazi?
Bir tane BC gelecek.
ATP 60, ATP 60.
Kanka BC kessene Emre.
Ya Belong'u bırak ya.
Görmüyorum ki baba.
Birazdan gelmiş olur oraya. Ha, öldü öldü. Beyozun da ölmüş.
87 B'de. B'yi vur gir. B'yi vur B'ye gir. 87 bak.
ATP atladı.
Low HP.
Nereden?
Ay 15 mermisi.
Side'da. B side.
Girerken söyle.
A
ATP. Ay 15. Çok güzel.
Tamam. B'dekini vur gir abi.
Kanka ATP 1.
Bekle, flash atıyorum. Bekle, flash.
30 vurdum.
Atma atma.
Attım salak.
Gelmedik ama.
Tamam yatır kanka. 30 vurdum ATP'deydi.
Emre böyle nasıl vurdun? Zaten vuramam.
Sıkmadı.
Kanka adam size.
Geldi.
O barat ne lan? Güzel var ya.
Harbiden niye onunla oynuyorsun Emre? Onu anlamış değilim ama.
Bu arada oynadı kardeşim.
Kanı kanı. Ben de sniper alacağım ya. Hiç oynayamadım rifle. Hiç havamda değil.
BC2 girdi. BC2 girdi.
AC aldı.
Kanka anca anca bitti.
Ağzın geliyor mu?
Lan oğlum hiçbir şey gözükmüyor. Mid'de iki tane adam var.
ATP. Oha ciğer.
Yakınlarda ha.
Oyna ya oyna. Ya adam giriyor beyler. Ayı yardım lazım rifle'da. Sniper mısın? A destek lazım beyler.
AS'ye bak. Ne?
Nerede?
Mid'de low HP.
Köprüde ya. Yok aldım. A üstte.
Of.
Helal. Yere. Helal lan sana çocuk be.
Biri low.
O ne oğlum?
City geldi.
Geldi 36 vurdum.
Alt.
Sol alt.
Kutu çıkacak, kutu çıkacak.
Altta. Kutu çıkıyor. Çıktı.
Helal sana, helal size.
Akif vuramayacak sandım.
Kanka herkes bir de ağır smoklasın. AC'den A yapalım hadi gel. Smoklar var. AC koş bir de bir de.
AC'den A mı? 8 kişi.
Kanka bir bomba atarlar sadece.
Ya fantezi abi ya. El versek mi olur? Gel. Abi sonra beni koşturun sonra kırpıyor çocuk bak. A yardım hayatım 50 oğlum ağzımda kimse yok ki.
AC'de girdi bunlar.
Kanka aldım girmiş.
Helal olsun vallahi adam bulur ha.
AFK bu gene.
Amına koyayım buraya mı geldin ya?
Akif sol.
Hangi birine? Güzel oynuyor ya. Güzel. Ben beğendim oynayışını.
Yaz bırak şu telefonu ya.
Basar mı Akif?
Yok basan yok.
O ne oğlum?
Nerede?
Kanka.
Beyzun bir sol.
Birisi girer mi?
Görmüyor.
Girebilir.
Odur Cross'un ucundasın lan. Neredesin lan? Allah kahretmesin. Delemiyorum daha. 10 vurdum amına.
Ağlam.
Ağzın 2.
Info gelecek mi bugün?
Sıçtım ben ya.
Geliyor mu?
Geliyor mu?
Ağzın içi net geliyor. Net geliyor. 3. Karbon bile atarsın. Lan.
Alon kesem.
Bir daha. Ağzın kesin.
Bir daha.
Kesin. Emre.
Helal. Bir daha mı alon?
Boş. C4 bizde.
Bomba ana helal lan.
O ne lan? Hadi oradan.
Ne oldu? Nereden vurdu göremedim. Yakalayamadım.
Ben adamı nasıl vurdum birader? Ben adamı görmedim ki amına koyayım. Rastgele bir yere attım amına koyayım.
<laughs> Aimbot.
Allah çarpsın görmedim adamı bak.
Aimbot kendi. Kapat kardeşim.
Ağzın içi flash gördüm.
Ağzım var ha. Kol attı.
AC girdi.
Çıkmasana ayı.
Ciğer. Şey ciğer diyorum. Röz gel. Muslim.
AC var beyler.
Gel gel.
Çıktım.
AC'ye bakan vardır umarım.
Çıkamıyorum.
AC içinde var.
Ağzın geldi.
Siktir et.
Geri gel, geri gel, geri gel.
Ya baba eli diyor ya.
Ya kanka. Geri gelsen ben onu vuracağım ha. Sen kaçar.
Ben göstermiyorum.
Sen kal. Şimdi gel istiyorsan. Tamam. Gösterme.
Altta Emre.
Sen niye gösteriyorsun oğlum?
2 var 2 2 2 2 2.
66 gösterme bir daha.
Oğlum sen göster.
Asi lan asi asi.
A long var, AC var.
Geliyor mu ayı?
İkisi de bir nokta oynuyor.
Helal.
A2 flash çekiyoruz.
Kanka bir tane daha var.
B long beyler.
66 vurmuş 2'ye.
Barın tarafı. Geri gitti adamlar.
B arayı kesiyor. B uzuna döndü geri. Geri geldi.
Beyozun gitti. Beyozun gitti.
Gelir o buraya.
Gidiyor mu?
Fake ya. Baretlere baksana elemanların.
Hı hı.
Çakılı ya.
Vallahi.
Bence o adam Dumbledore'dan uzun geçti.
Aha.
O ne lan, bende kop sıkmadı amına koyayım.
Bende de sniper sesi geldi sadece.
O neymiş lan?
Oğlum benim pingim çıkıyor bak. Sikerim öyle server'a.
Hızlı B olabilir mi bu el?
Not even for a dream.
Keşke araç gelsin.
Asi altı.
Anca geçti, anca geçti midden.
Beyozun var lan. Sağ ol. Ay göstermesene üstteyim.
Çıktı.
Soldan çıktım amına koyayım onun içinden.
Anca olabilir ha. Niyazi dikkat et.
AC de ben varım lan.
BR'e girmiş olabilir mi?
AC'deyim.
Bakıyorum bir araya.
Köprü sağ var.
Geldi yakın tutuyor.
Ya kanka ağzım girmiş bile ya.
Ağzına yakın lan. Kanki. %100 haklısın. Hı hı.
Kendi köprü sol.
Kanka hala art bekliyor ya. Solda.
Lan biraz.
2 var 2. Beyozun 2, Beyozun 2.
Vallahi.
Bir tane daha var.
Emre Cemal gibisin.
Solda.
Kendi bir iç.
La AC bir ha, kendi köprüsü var. Ayı dikkat.
Mit mit mit.
Yani ayı gir şimdi. Ayı şimdi girmen lazım. Ha.
92.
Emre, burada.
Sanda Akif aynen.
Beyozun gidiyor Beyozun.
Önümde.
Geri döndü, mide döndü, mide döndü, mide döndü. Beyozun'a.
Ha. Vay Canberk'in tipe bak. Atını siken
Ağzına araç atmayalım mı?
Attım. Trampetle.
Bak çocuk küstürdünüz konuşmuyor.
İyi yapmış.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan deliler?
Vallahi tarama ekibi gibi.
Beylong 31. Oy.
Neyse ya.
Köprü. Kendi base bir.
Beylong basacak galiba. B'ye dikkat.
Kendi base bir. Ayı oyna ayı. Ayı oyna yardım lazım. Girin abi ya ES 2 kişi. Flash'ın falan var.
Dur hapşurdum dur.
Kendi base'inde hala JR solda. İleride solda. Aynen. Aynen. Oynayın ayıyla beraber. Push. Şimdi ağzına bak.
Elle.
JR iki kere baktı adama ya.
<sighs>